As the leaves start falling down and the shadows above the town, I can finally see you now. I see the fear inside your eyes. I see the pain hidden in your smile. I can finally see you now.
Kreatin şu an damarlara geldi. Ani bir pump hissi yarattı. Evet. O da sıcaklaşmaya başladı. Ya da bizim kanımız kaynıyor. Geldik fasulyenin faydalarına. Şimdi kahvaltımızda olmazsa olmazlardan yumurta. Yumurtada en çok dikkat ettiğim özellik ince bir nüanstır. Bu üzerinde yazan 0-1 kodları var. Tabii gezen tavuk yumurtası olduğu anlamına işaret ediyor. Yani o yüzden 2 ve 3 numaralıdan son bir senedir uzak duruyorum. Bulk sezonunda olmazsa olmazım tam çavdarlı ekmek. İlk defa bir teşkil bulk sezonu yapıyorum aslında. Yani çavdar ekmeğini belki hayatım boyunca hiç yemedim. Ama kahvaltıda artık yiyorum. Yani bulk sezonunda bile hassas terazi kullanıyorsanız o iş sıkıntıya binmiştir. Mart'ta rakipleri güzel bir form bekliyor diyebiliriz. Şimdi iddialı konuşuyoruz da Natural King ne yapacak bakalım yarışta. Evet, 150 gram. Hatta 148 gram. Bak. Bu da çok ürkütücüdür. Bak. 148 bak. Bak. 150. İşte bu can yakar. Harp okulunda kullandığım yumurta makinesi beni bayağı götürdü sağ olsun. 5. Ya şunun gerçekten bu maksatta kullanacağım aklımın ucundan geçmezdi. Teşekkür ederim. Birincilikte geliyor. Şuraya koyacağım. Üçüncülüğü buraya koyacağım. Birinciliği ortaya koyacağım. Maybe one day. Kahvaltımızda 5 yumurta, 150 gram tam buğday ekmeği var. Kahvaltıda normalde yeşillik var. Salatalık tüketiyorum kahvaltılarda ama şimdi buzdolabında kalmamış.
Markete gitmeye de üşendim. Green Detox içeceğim. Green Detox'un içindeki malzemeleri söylüyorum. Brokoli, ıspanak, maydanoz, limon, hindistan cevizi, kinoa, zerdeçal, zencefil, matcha, tatlandırıcı, stevia. Şöyle bir hassas terazi. İçinde tuz var, omega 3 değil. Böyle biraz tuz alalım. Günün başında ölçüyorum. 8, 7.8, 7.9, 8. Şimdi 8 gram tuz. Şurada tam 8 gram tuz var. Günlük öğünlere bölüyorum. Öğünlerimi pişirdikten sonra tuzsuz pişiriyorum. En son mesela şöyle atıyorum. Atıyorum. Burada zaman planlamam var. Okunuyor mu bilmiyorum. Kardiyoyu haftada 3 güne düşürdüm. Antrenmanlardan sonra yapıyorum. Sabahları yapmıyorum. Definisyon döneminde bu silahımı kullanacağım. Haftanın 6 güne çıkartıp sabahları yapacağım.
Talha Kılıç hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Bu çocuk var ya hani gelmedi daha.
Talha Kılıç mı? Talha Kılıç hakkında ne düşünüyorsunuz acaba Kadir Bey?
Ne düşünüyorsunuz Kadir Bey?
Öncelikle merhabalar Kadir Bey. Hepinize merhabalar arkadaşlar tekrardan.
Aynen.
Aynen. <laughs>
O yeniden bu oğlum bu şey oldu ya.
Bir şey olmaz, olur öyle.
Instagram'dan sordu.
Tamam.
Yeniden sen soruyorsun. Talha Kılıç şey midir gibilerinden.
Natural midir?
Natürel midir ayağı? Şimdi işte al sana arkadaşlar.
En iyi ihtimalle.
İnceden bir steroid kullanıyor.
İnceden.
Bana bunu kimse inandıramaz abi.
Steroid kullanıyorum. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi gidip adama da doping testi yapma imkanımız var mı? Yok.
Var. Niye olmasın?
Adam diyor ki kullanmıyorum. Kullanmıyorsan kullanmıyorum. Şimdi kesinlikle az da olsa yapmıştır. Yani ben inanmam yani. Onun neden diyorlar? Uzaktan eğitim verecek ya.
Şimdi orada dur. Uzaktan eğitim vermek için ben bu yalanı söylüyormuşum. Şöyle mantık çerçevesinde düşünelim dostlar. Ben steroid kullanan birisi olsam, steroid satarak, yani bu camiayı bilenler bilir, steroid satarak ne kadar para kazanabileceğimi tahmin edebiliyor musunuz? Yani günde bana yüzlerce mesaj geliyor. Kür planlaması yapıyor musun? Steroid planlaması yapıyor musun? Steroid satıyor musun? Yani ben bu işi yapsam uzaktan eğitimin kat kat fazlasını kazanabileceğimi biliyor mu Kadir Hoca? Bence biliyor. Bilmemezliğe veriyor. Eğer şayet ben bu illeti kullanıyorsam neden kullandığımı saklayayım? Ve hani hadi uzaktan eğitim satmak için ben bunu saklıyorum farz edelim. Niye bana steroid planlaması soranlara her seferinde steroid ile ilgili herhangi bir bilgim yok, bunun bir planlamasını yapmıyorum diyeyim. Cebimi düşünen birisi olsam, para kazanmayı düşünen birisi olsam, bunu kullanmasam bile planlamasını da yaparım, satarım da. Cebimi düşünmüyorum yani tamamen.
Ki kullananların %95'i ülkede biliyorsunuz el altından satıyor. Adamlar köşeye dönüyor. Bindiği arabaları hep birlikte görüyoruz zaten. Yani benim söylememe gerek yok. Camiadaki bütün adamları görüyorsunuz ilaç satan. Ben uzaktan eğitim satmak için kendime natürel diyormuş. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Merak ediyorum. Dışarıdan nasıl gözüküyor çok merak ediyorum.
Seviyesini bozuyor. Morali, motivasyonu bozuluyor. Agresiflik artıyor, iç savaş çıkıyor, kaos oluyor. Ve sen
Kahvaltı sonrası vitamin mineral yüklemesi. ZMA, çinko, magnezyum. Magnezyum 250 mg, çinko 15 mg, B6 10 mg, B12 bir kapsül, D3. Şimdi arkadan birisi söylüyor. Hocam hani natüreldiniz. Dostlar, vitamin, mineral takviyeleri, supplement takviyeleri natürelliği bozmaz. Bu da omega 3. Ne bozar hocam? İlaç bozar. Steroid bozar. Allah Animal Pack kullananların yar ve yardımcısı olsun. 4 tane içerken zorlanıyoruz. Şimdi uzaktan eğitim planlamalarına geçiyorum. Günlük soru yanıtlamalarını yapacağım. Kahvaltı, öğlen yemeğine kadar. Öğlen yemeğini de birlikte yapacağız zaten. Bir markete çıkacağım. Talha Kılıç
Oh, we radiate all over the world. We used to radiate.
demiştik. Evet, oldu böyle bir pirinç. Buharda pişiriyor Gold Master'ın dedik. Tavuğu. Mis gibi. Ömrümün sonuna kadar her gün tavuk pilav yiyebilme potansiyeline sahibim. Yani hiç sıkılmadan şu haşlanmış tavuğu kokulu ve şu zeytinyağı kokulu pilavı <clears throat> yiyebilirim abi. Hiç sıkıntı yok. Şimdi 450 gram pirinci yedik. Antrenmandan önce de bir 450 gram pirincimiz var pişmiş haliyle. Kuru üzüm var 50 gram. Onun haricinde bir de bir tane de muz yiyeceğim. Antrenmandan 30-40 dakika önce. Bulk sezon bu şekilde geçiyor.
We used to.
Bas lan! <clears throat> Evet dostlar, antrenmandan önceki öğüne geldik. 450 gram pirincimiz var. Yanında da 200-250 gram kadar tavuk var. Antrenmandan önceki öğünlerimi dışarıda yapmayı tercih ediyorum. Hem kafamı dinliyorum, hem antrenmana odaklanıyorum, hem de varsa güneşten D vitamini alıyorum. Yani güneş daha çok enerjimi yerine getirdiğine inanıyorum güneşin. Öğün bu şekilde.
As the leaves start falling down and the shadows above the town. We used to radiate, but now we're drowning. I see the fear inside your eyes. I see the pain hidden in your smile. I can finally see you now. Oh, we radiate all over the world. We used to radiate, yeah, radiate, but now we're drowning. As the leaves start falling down and the shadows above the town. We used to radiate, but now we're drowning. We used to radiate,
Soru cevap bölümüne geldik. Instagram'dan az önce story paylaştım. Sorularınız varsa bütün soruları yanıtlayacağım diye. Şu an elimden geldiğince soruları açacağım. Hepsini yanıtlamaya çalışacağım tek tek. İsimlerinizi de okuyacağım. Bilginiz olsun. Yüzlerce soru gelmiş. Ben seçmeyeceğim. Rastgele en alttan başlayacağım. İlk soranların önceliği olsun. Sait Faik Sezgin, nerede basıyorsun abi genelde? Genelde Anadolu yakasındaki bütün McFit'lerde basıyorum. Kafama göre takılıyorum diyebilirim. Eren Zeynep Kunbet, çantanı nereden aldın? Çantamı kdnz.com.tr'den aldım. Tavsiye ederim, harbiden güzel bir çanta. İçine her şeyi alıyor. Yani bir ben girmiyorum yani. Bayağı güzel çanta. Tavsiye ederim. Güzel peçleri de var. Alp Tugay 954. Abi boyun ve kilon kaç? Bir de kaç yaşında başladın spora? Dostlar boyum 1.82. Kilom şu an 89. Kaç yaşında başladın spora? Spora ortaokulda başladım dostlar. Ortaokulda yaşım o zaman kaçtı? 13-14 yaşlarındaydım galiba. O yaşlarda başladım. Haftada kaç gün bacak çalışıyorsun demiş Seyfettin Berat Cat. Haftada normalde 2 gün çalışıyordum. Ama bu yarışma hazırlık sürecinde Mart'taki yarış için haftada bir çalışıyorum şu an. Haftada bir gün bacak, 3 gün omuz, 2 gün sırt, bir gün kol, bir gün göğüs yapıyorum. Yusuf Selduz, 14 yaşındayım. İleride iyi bir vücuda sahip olmak için geç mi kaldım yoksa hemen başlamalı mıyım? Hiçbir şey için geç değil. İstersen 14, istersen 24, istersen 34, istersen 44 yaşında başla. Bu sporda geç diye bir şey yok. Sen elinden geleni yap. Başlayabildiğin kadar erken başla. Zaten sonuçları alacaksın, değişimi göreceksin ve motive olacaksın. Turgay Keskin .1. Natural'in bu boyutu kaç seneye mal oluyor? Yani ben açıkçası 8-9 senede bu seviyeye gelebildim. Daha da her geçen gün üzerine koyuyorum. Yani koyulmaz diyorum ama her geçen gün üstüne koyuyorum. Demek ki <laughs> bu işin de sonu yok. Zaten bildiğimiz gibi. Çağdaş Gülbaş, spora yeni başlayanlara ne demek istersin? Bence spora yeni başlayanlar istikrarlı bir şekilde devam etsinler. İlk aylarda belki çok ağrıları olabilir ya da onu demotive eden şeyler olabilir. Bunları kafasına takmasın. İstikrarlı bir şekilde bir hedef koysun önüne, o hedefe doğru ilerlesin ve aynı zamanda başladığındaki ölçülerini bir kenara not alsın. Kolunu, göğsünü, omzunu, her yerini ölçsün. Ondan sonra 3 ay sonra, 6 ay sonra bu ölçü farklarına bakıp kendini motive edebilir ve bu şekilde devam ettirebilir. Muhammed Ceylan sormuş, çatlaklar için önerebileceğim bir krem var mı? Dostlar çatlaklar için hiçbir krem yok. Kremle de çözüleceğini düşünmüyorum, inanmıyorum da. Çatlamadan önce sürebileceğiniz kremler var evet, ama çatladıktan sonra herhangi bir krem o çatlağı Geçirmeyecek yani. Kimse sizi kandırmasın. Eren Daşkesen, sen adamsın, içimden gel demiş. Sen adamsın dostum benim. Çok teşekkür ederim. Çelebi 10, online ders alan kitlenden memnun musun? Evet, genel olarak memnunum. R. Bolat Tekin, subaylığı bıraktın mı abi demiş. Ya bu genel olarak herkes tarafından soruluyor. Biliyorsunuz ben Kara Harp Okulu'ndan mezun oldum. Subaylığı şu an bırakma sürecindeyim. Bu süreç isteyen bir konu. Hani zaten biliyorsunuz silahlı kuvvetlere girmek de çıkmak da bir hayli zor. O yüzden şu an bırakma sürecindeyim. Berkant Aydın bir soru sormuş. Steroid natural tartışmasına nokta koymak için gidip test olur musun? Yani olurum ama açıkçası ne testi olacağımı bilmiyorum. Ya bir de şöyle bir handikap var. Şimdi ben atıyorum şimdi oldu, karşı taraftan gelecek lafı söylüyorum size. Diyecek ki adam işte ne bileyim ilaç vücudundan kanından çıktı, ondan sonra bu testi oldu falan diyecek. Yani inanmayan adam yine inanmayacak. O yüzden pek bir anlam ifade etmiyor ama belki yapılabilir. Belki bir YouTube içeriği için yapılabilir. Yorumlara yazın, yapalım mı bunu? Ama inanmayan adam yine inanmayacak yani. Onlara pek de bir anlam ifade etmeyecek bu. Atakan DL, Harbiye'de vücut çalışıp kendini geliştirmeyi nasıl başardın? Yani tabii ki de şartlar zordu. Kolay değildi. İşte yatma kalkma saatleri, oradaki faaliyetler falan yoğun geçiyordu. Ya bir şekilde 20 dakikalık bir molada bile ben antrenmana koşup gidip antrenman yaptığımı hatırlıyorum. Yani önemli olan istemek yani. Ben onu biliyorum. Gece uykudan kalkıp 2'de 3'te antrenman yaptığımı biliyorum. Yani bu tamamen kişide bitiyor. Tabii uykusuz kalıyorsun, yorgun oluyorsun, mental olarak çöküşler yaşıyorsun. Ama önemli olan pes etmemek, daima mücadeleye devam etmek ve sonuçların keyfini almak. Kara Harp Okulu isteyenler nasıl çalışmalı diye sormuş Hilmi Efe. Bence Kara Harp Okulu isteyenler zaten standartlarda biliyorsunuz şınav, mekik, barfix falan o tarz şeyler var. Yani vücut ağırlığıyla çalışmalısınız her şeyden önce. Normal vücut geliştirme yapıyor olsanız bile vücut ağırlığıyla yapılan egzersizleri, barfix'i, mekiği, şınavı antrenmanlarınıza eklemelisiniz. Bence yapabileceğiniz en güzel şey bu. SARMs'lar hakkında ne düşünüyorsun natural bir için? Yani natural birine bunu sormak bence mantıksız. Yani açıkçası bunun ismini de pek anmak istemiyorum. Çünkü millet gidecek, araştıracak, kullanacak, kullanacak, hiç gerek yok arkadaşlar. Dostlar hiç gerek yok. SLH Bıçakçı. Abim seni idol olarak görüyorum. Seni seviyoruz dostlarım. Ben de sizi seviyorum. Çok teşekkür ederim. Böyle düşünen dostlarım her zaman var olsun. Arda Gökhan, Harp Okulu'nda sizi en çok zorlayan şey ne oldu? Ve neden mesleğinizi yapmıyorsunuz? Yani açıkçası mesleğimi yapmamamın sebebi yapmak istemediğimden dolayı mesleği yapmıyorum.
Bunun böyle dallandırıp budaklandırmaya gerek yok. Bir şeyi bu hayatta istemezsin ve yapmazsın. Hani çok da dibini kurcalamaya gerek yok. Bir dakika su içiyorum. Harp okulunda beni en çok zorlayan şey ne olmuştu biliyor musun? Karantina sürecinden sonra diyeyim. 6-7 ay boyunca o içeride kalmak beni zorlamıştı. Mental olarak gerçekten zorlamıştı. Hiç dışarı çıkmadığınızı düşün. 6-7 ay böyle içeride kaldınız. Yani hiç böyle dışarıdaki sivil hayatı görmediğinizi düşünün. O biraz beni zorlamıştı, evet. Böyle biraz monk mod kafası, böyle rahip modu kafasındaydım biraz. Ama güzel bir benim için bir basamaktı aslında. Bayram Karakaş, doğal vücuttan kastınız nedir? Doğal vücuttan kastım şu: herhangi bir farmakolojik ilaç kullanmadan vücut geliştirmektir. Yani supplementler bu işin içinde. Doğal vücut geliştirmede supplementler zaten var. Jorne LZK, fitness salonu açmayı düşünüyor musun? Fitness salonu açmayı şu an için düşünmüyorum ama ileride neden olmasın? Şu an için pek düşünmüyorum yani. İleride ama olabilir. Halil Bey sormuş ki abi sana natural değilsin diyenler var, steroid kullanıyorsun diyenler var. Buradan onlara ne de söylemek istersin? Ya dostlar, bunlar tamamen onların sınırları, benim sınırlarım değil. Ben elimden gelen her şeyi yapıyorum. %100 adanmışlıkla yapıyorum, sıkı çalışmayla yapıyorum. En ufak taviz vermiyorum. Uykuysa uyku, beslenmeyse beslenme, antrenmansa antrenman. Hani saçımın telinden tırnağımın ucuna kadar her şeyimi veriyorum. Bu yüzden verdiğimin de karşılığını alıyorum. Aldığım için de bu noktadayım. Ya bunu diyen adamlar tembel adamlar genel olarak. Hani kedi uzanamadığı ete mınlar dermiş. O hesap. Cihan Arus, ilk defa spora başlarken yaptığın hatalar nelerdi? Yani ilk defa spora başlarken yaptığım hatalar bence bacak çalışmamak en büyük hatamdı. Onun haricinde hatırladığım ya çok büyük bir hata yapmadım aslında ya onun haricinde. Ufak tefek illaki olmuştur ama. Isri Hafi 28 diye birisi sormuş ki favori kol hareketlerin. Birincisi hammer curl, ikincisi de cable push down. Bu ikisi bence ideal abi. AYCLN 0, Harp okuluna girerken yaptığın puanları merak ediyoruz komutanım. Yaptığım puanlar şöyleydi. Spor mülakatında 96 puan yapmıştım. Sadece şeyi yapamamıştım. Koşuyu, mekiği, barfix falan hepsi tam puan yaptım. Sadece şu taç atma gibi bir şey var ya, böyle dizini yere koyup taç atıyorsun. Onda 14 metre mi 16 metre mi ne atmıştım. O da 18 metre falan istiyordu galiba. Tam hatırlamıyorum küsuratını. Ondan dolayı puan kırılmıştı. 96 puan yapmıştım. Asil 314 girmiştim okula da. Unutmuyorum.
Üniversite puanım da 80K falandı. 80 binde falandı. Rafet Korhan Shredded kardeşlerle, yani Shredded Brothers demek istiyor. YouTube videosu yapmayı düşünür müsün? Çok iyi olur. Yani düşünürüm. Güzel de olur. Zaten ileride de güzel projelere imza atacağımızı düşünüyorum. Ortak projelere. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Ama gelebilir video. Şahin yazmış, salatalığın sırrı nedir? Salatalığın herhangi bir sırrı yok. Bulk döneminde güzel oluyor. Ben çünkü definasyonda salatalık tüketemiyorum. Aldığım su belli olduğundan dolayı, yani aldığım gündelik su hesaplandığından dolayı salatalık, işte içerisinde su barındıran sebze falan tüketemiyorum. Bulk döneminde suya bakmıyoruz, su tüketimine. O yüzden salatalığı sevdiğim için yani yeşillik niyetine yiyorum. Mehmet Turgut, bu arada pilavım oldu. Akşam öğününü yapacağım. Mehmet Turgut 4, doğal olmadığını öne sürenler var. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Yani meyve veren ağaç taşlanır diyorum. Benim yaptıklarımın onda birini yapmayan tembellerin yaptığı yorumlara üzülecek kadar ya da kafaya takacak kadar da salak olmadığımı düşünüyorum. Ayakta ağırlık kaldırsak boya etkisi olur mu?
Yani kendi Trabzon operasyon var geçti.
Boya hiçbir etkisi olmaz. Umut Kurt yazmış ki kilo almak istiyorum.
Sakatlardı. Bugün tren yayından çıkın üstüne atla çıkardı.
Önerdiğim bir gainer var mı? Ya Protein Ocean'ın ben bütün supplementlerine kefilim.
Dedi kapalı çarşı dedi. Oradan çıkınca altta kalıyor abi. Oralarda.
Hepsini kullanabilirsiniz.
Garanti de var. Öğrencinin yanında.
Talha10 kodunu kullanıp indirimden de faydalanabilirsiniz. Ben çünkü Protein Ocean'a sponsor olmadan önce, bana sponsor olmadan önce ben cebimden para verip Protein Ocean supplementi kullanıyordum.
Onun abi 7.60'tı. İkimiz 6. Aynen 3-3 abi.
Yani gerisini siz düşünün.
Abi şu an biraz
Ümitcan Karabulut sormuş, kaç yaşındasın? 22 yaşındayım.
aynen öyle abi.
Hasan Mamacan yazmış ki ileride ülkemizi gururlandıracağına inanıyor musun?
Çocuk yani. Yarın yıkamazsan abi Ahmet abinin arkadaşı zaten.
Çünkü ben inanıyorum. Yani ben de inanıyorum ama uluslararası platformda vücut geliştirme sektöründe yarışabilmem için bazı yapmam gerekenler var.
Abi sorun deme rahat ol. O bile gönderdi. Aynen abi. Ya Ahmet abi gittik diye biliyorum şimdi.
Onları şu an göze alamadığım için bu soruya net bir şekilde cevap veremeyeceğim. Yani doğal vücut geliştirmede yapılan yarışmalara katılmayı düşünüyorum. Uluslararası yarışmalara. Ama bunlar çok fazla ses getirmiyor biliyorsunuz. IFBB biraz daha ön planda.
Vallahi bilgim yok, bilgisi yok abi.
Yılmaz Emrah 27, doğal olarak bu formu yakalamak mümkün mü? Yani mümkün olmasa bu formda olmam zaten.
Abi atmıyorlar diyor.
Mustafa Güven sormuş. Bu sektörde supplement kullanmadan da gelişim olur mu? Evet, tabii ki de olur. Neden olmasın? Olmaması için hiçbir sebep yok. Zaten supplement takviye edici gıda anlamına geliyor. Sen eğer o gıdayı tüketirsen takviye edici gıdaya ihtiyacın kalmaz. Yuri CZZ. Omuzlarındaki derinliğin steroidsiz olamayacağını söyleyenler var. Yorumun nedir? Yorum yok. Şüphe edebilirler benden. Bu imkansız diyebilirler bana. Bu onların sınırları, benim değil. Bu güzel soru. Adem Kocabaş sormuş. Pes etmeyi düşündüğün oldu mu? Pes etmeyi düşündüğüm olmadı ya. Bakayım. Yok, hiç olmadı. Pes etmeyi hiç düşünmedim.
GHST Harp Okulu ve spor hakkında video gelecekti, hala gelmedi demiş. Yani daha detaylı bir video istiyorsanız yorumlara yazın. Daha böyle özelleştirilmiş haliyle anlatabilirim. Ya da yaşadıklarımı, anılarımı da anlatabilirim. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Semirli, ay bunu okuma demiş, pardon dur. Askerliği neden seçtin? Bana uygun olduğunu düşündüğüm için seçtim. Sonra bana uygun olmadığını anladım. <laughs> İlaç kullanmasına rağmen natural olduğun halde seninle uğraşan insanlar hakkında ne düşünüyorsun? Yani onların ilaçla yapamadığı vücudu ben natural bir şekilde yaptığım için onların biraz zoruna gidiyor. Onları gayet iyi anlıyorum. Çok da üzerlerine gitmiyorum çünkü psikolojileri biraz inişli çıkışlı olduğu için çok da <laughs> ikili münakaşaya girmiyorum. Girmemeye çalışıyorum. Hatta direkt engelliyorum gerizekalıları. Toraman'dan sence Türkiye'de başka natural olup senin derecende olabilecek var mıdır? Ya varsa da bir elin parmağını geçmez ama ben benim sikletimde Türkiye'de bir natural sporcu göremiyorum yani. Keşke olsa da onunla yarışsak. Yok yani. Yani birkaç tane böyle güzel natural sporcu var ama onlar bizim dişimize göre değil. Erkan Demir sormuş. Selamlar abi, uykuya önem veriyor musun demiş. Kesinlikle önem veriyorum. Günde ortalama 8 saat uyumaya çalışıyorum net şekilde. Barış Aydın 16 yazmış ki yarışmalarda başarılı olacağını inanıyor musun abi? Yani inanmasam zaten yarışmaya hazırlanmam yani. Ben inanmadığım bir şeyin peşinden gitmem. Ali Kutay Okçu sormuş. Natural yapanlar için güzel bir tavsiyem var mı? Yani natural yapanlara bence verebileceğim en iyi tavsiye sabırlı olmaları. Bu bir süreç istiyor ve zor kazanılan bir şey, kabul. Ama bu hayatta zor kazandığınız her şey zor kaybedilir. Bunu unutmayın. Eğer kolay kazanırsanız böyle 2 ayda, 3 ayda, 5 ayda kazanırsanız kolay şekilde kaybedersiniz. Mahmut F. Boy uzaması hakkında tavsiye verir misin? Boy uzaması tamamen genetik faktörler. İstediğim kadar burada sana tavsiye vereyim, istediğim kadar atıp tutayım. O boy uzamayacaksa uzamaz yani. Başka yolu yok. Harbiye'de öğünlerini nasıl düzenledin? İsmim gözükmesin. Bu bence konferansı verilebilecek bir konu. Çok ayrıntılı, çok detaylı. Burada bundan bahsetmek istemiyorum. Belki bir video yaparım. Bak güzel bir soru daha. Gains Up sormuş. Zaten kaliteli bir sayfadan kaliteli bir soru. Asker olmam bu sporda gelişimine katkı sağladı mı? Disiplin, irade ve benzeri. Ya ben genel olarak disiplinli bir insan olduğumu düşünüyorum. Evet ama böyle zor şartlar altındayken, yani en zor şartlar altındayken beslenme ve antrenman yaptığım zaman beni biraz daha o kamçıladı. Daha da ileri gitmemi sağladı. Bence o açıdan yani zorlukların içerisinde bunu yapmam bence beni daha da iradeli bir hale getirdi. Evet. Bu kadar ya. Daha sonra. Kapattım.